Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz gün, geçtiğimiz hafta İTO enflasyonu açıklamıştı. Bugün de TÜİK ve ENAG'tan veriler geldi. Diğer taraftan dışarıdaki yabancı yatırım bankalarından açıklamalar var. TL ile doların ne olacağı konusunda. Rezervler yine açıklandı. Mehmet Şimşek'ten haber var. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, İTO geçtiğimiz hafta açıklamıştı. Aylıkta 3.93, yıllıkta da 78.25 açıklamıştı. Bugün TÜİK ve ENAG'tan da geldi. TÜİK 3.16, yıllıkta 68.50 diyor. ENAG'a döndüğümüzde de ENAG 5.68 aylık, %124.63'te yıllık diyor. İTO ile TÜİK yine birbirine yakın ama ENAG'la TÜİK arasında yine makas oldukça açık. Ne diyeceksiniz bu rakamlara?
Normale döndük Ebru.
Değil mi?
Yani ya ben bu arkadaşlara buradan tekrar hatırlatayım. Hani bir dost tavsiyesi diyeyim. Arkadaş, ölçemediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. Bir şeyi yönetmek için önce ölçebilmeniz lazım. Bilimsel yöntemin temeli ölçümdür. Doğru ölçümdür. Tamam. Yani hayal kurmayın. Kağıt kalem ile biz enflasyonu düşürdük demeyin. Bak sabah İsmail Küçükkaya'nın programını izliyordum. İki tane veri paylaştı. Kardeşi arabayı servise sokmuş. Servis hep aynı iştir. Tamam mı? 2 yıl evvel aynı arabayı servise soktuğunda ödediği paranın 4 mislini ödemiş. Kardeş. Yani bunu hepimiz deneyimliyoruz. Bu ne demektir? Yani 100, 200 olmuş, 200, 400 olmuş. Bir diğer tanıdığı ödediği sigorta priminin 4 misli arttığını yani söylemiş. Bu da doğru. Şimdi enflasyonu engellemek istiyorsan arkadaş bu işe başlama yolu doğru ölçmek, şeffaf ölçmek, bilimsel yöntemle ölçmektir.
Evet.
Ölçmezsen yönetemezsin kardeş, bu kadar basit. O yüzden ben her zaman yaptığım gibi ENAG Veysel Hoca'nın bağımsız ve tarafsız bilim insanlarının ölçümüne daha fazla inanıyorum.
Evet.
Şimdi bir de enflasyonu doğru ölçem.
Ama işte herkes de maaşlarını TÜİK enflasyonuyla alacak ya, sıkıntı orada. Yoksa hiçbirimiz inanmıyoruz da.
Ebru, bu idari bir tasarruf. Yani ne isterse, yani kanun yok. Enflasyonda işte TÜİK'i baz alacaksın diye. İdari bir tasarruf. Yani TÜİK enflasyonu yüzde işte 68 açıkladı da hükümet %168 zam yaptı da niye yaptın mı dedik. Tamam mı? Yani bu tamamen ya bak bu aynen Van'daki gibi tezgah.
Yapıyorlar işte.
Sen bir şey yapıyorsun, ona dayanarak başka bir şey yapıyorlar. Yani Bak olmaz. Yani senin ne açıkladığını kimse ciddiye almaz. Yani şimdi bir devlet için en büyük tehdit ciddiye alınmamaktır. Tamam mı? Yani bak devleti ciddiye almazsa insanlar, ki bu ciddiyetsizliği insanlar değil devlet yaratır. İşte enflasyon düşecek diyorlar, düşmüyor. Dolar şu olacak diyorlar, olmuyor.
Evet.
Bunu yapacağız diyorlar, gerçekleşmiyor. Ne oluyor? Bir müddet sonra yalancı çoban gibi söylediğine inanan olmuyor.
Evet.
Gerçeği söylese de inanmıyor bu sefer.
Peki ciddiye alınacak mı acaba diye soracağım yeni bir açıklama Wells Fargo'dan geldi. Aslında Amerika'nın önde gelen bankalarından, yani hani oldukça büyük bir banka. Dolar TL kuruna ilişkin yeni öngörüsünü paylaşmış. Doların 2025 yılında, 2024'ü de geçti, 2025 yılında 30 liranın altına göreceğini paylaştı. Peki bunun için ne diyorsunuz? Ciddiye alınacak bir ya da hani ne olursa da dolar 2025 lirada 30 liranın altına düşer.
Yani bu bir Amerika'daki enflasyonla ilgili bir konu. İki, Türkiye'deki enflasyonla ilgili bir konu. Üç, hükümetin tercihleriyle ilgili bir konu. Yani isterse düşürür. Arkadaşlar ben sabit kur rejimine geçtim der. Bundan sonra dolar TL kuru 30 liradır der. Olur. Olur da sonra ne olur? Bak
Hayır, onun dışında başka şansı yok mu yani? Hani sadece bunu mu demesi gerekiyor 30'un altında?
yani bunu daha teknik yollarla da yapabilirler. İşte bugün yaptığı gibi, yani bugün kurun olması gereken yere 50 lira, işte arka kapı satışlarıyla 32-33 lirada tutuyorlar. Sonuç, so what? Ne olur? Dış ticaret açığın patlar. Dış ticaret açığın patlayınca yerli ve milli üretim gücünü kaybedersin. İhracat gücünü kaybedersin. İthalata kendi iç pazarını kaptırırsın. Olacağı odur. Sonra bir müddet sonra döviz bulamaz hale gelirsin. Bu sefer moratoryum ilan edersin. Bunlar geçmişte defalarca biz yaşadık, başka ülkeler yaşadı. Yani para işleri de öyle siyasi geyik işleri değildir. Sonucu çok ağırdır. Yani bir anda kafana balyozu indiriverirler. Bak paraları yok. Bu seçimde ne oldu? Bu bayramda ne oldu? Memur ve emekli maaşlarını hep bayram öncesi öderler. İnsanları 5 kuruşsuz bayrama yolluyorlar.
Evet, bayramdan sonra ödenecek.
Yani niye? Niye? Para yok. Halbuki 3 gün 5 gün önce versen ne olacak yani? Onun faizini mi hesap ediyorsun? Yok, akılları şu. Efendim para vermeyelim. Bu keratalar bayramda harcamasınlar. Çoluk çocuğa işte hediye mediye almasınlar. Bir yere de gitmesinler. Evde oturup zıkkımlansınlar. Akşam olunca zıbarıp yatsınlar diye düşünüyor.
Akıllarısa tüketimi kısacaklar, talebi baskılayacaklar, fiyatları kontrol edecekler. Olmaz şekerim. Olmaz, mümkün değil, olmaz. Kimse yapamamış. Tamam mı? Yani enflasyonla mücadelenin bak birinci yolu, tekrar söylüyorum. Yani bizi sıkı izleyenler lütfen kusuruma bakmasın. Hani ben böyle kendimi tekrara düşmüş gibi oluyorum ama hem yeni katılanlar oluyor hem belki bu tohumlardan bir tanesi saraya ulaşır, bir de bizi dinlerler. Yani o dinledikleri adamların sözüyle gittikleri yol ortada. Arkadaşlar, enflasyonu düşürmek istiyorsanız bunun birinci yolu kamu harcamalarını kısmaktır. Kamu harcamalarını kısacaksın. Satacaksın arkadaş o uçakları. Sarayın kapısını kilitleyeceksin. Tamam mı? Binlerce koruma, onlarca lüks araç, yüzlerce araçlı konvoyla dolanmayacaksın. Öyle şey Mehmet Şimşek, ben kağıdın arkasında kullanıyorum. Kağıdın arkasını kullanamayacağına devletin parasıyla yakıtını alan, amortismanı yapan Mercedeslerle seçim kampanyası düzenleme. Bir Mercedes'in bir saatte yaktığı benzin senin bir yılda kullanacağın kağıttan daha fazla. Değil mi? Akıllı olacaksın. İki, şimdi burada her şey elinde de değil. Yani burada yapısal reform, yapısal reform dediğimiz şeyler var ya Ebru. Şimdi
Ya da Murat Bey şöyle de denilebilir mi? Yani o kağıdın arkasını kullanacağına 1,5 trilyonluk vergiden vazgeçilmiş. Hani onlardan vazgeçilmeseydi o sizin benim verdiğim vergiler de değil ayrıca.
tabii. Şimdi kira paralarını, yani trilyonları bulamayınca şimdi kira paralarının peşine düştü. Kira vergilerinin peşine düştü 3 kuruş. Ya bunlar akıl işi değil ama işte nasıl söyleyeyim sana, işler çığırından çıkınca geri yoluna koymak çok zordur Ebru. Yani Mehmet Şimşek'e de acıyorum. Yani adamcağız bir başına ne yapsın, o kadar saçmalık var ki ortada. O saçmalığın üstüne sen kendini paralasan bir şey olmaz. Sen şimdi anlatıyorsun bu memlekette demokrasi var, hukuk var, gelin yatırım yapın, ben sizin hakkınızı, hukukunuzu koruyacağım diye. Adam seçilmiş bir milletvekilini, bu ara ismini kimse söylemiyor, ben söyleyeyim. Can Atalay'ı mahkeme kararına rağmen içeride tutuyor. Van'da kim olduğu önemli değil. Eğer suçu varsa cezasını mahkeme verir. Yargı kumpasıyla seçilmiş bir adamın elinden belediye başkanlığını alıyorlar. İkinciye, oh ne tesadüf, o da kendi partilerinden ikinciye veriyorlar. Kardeşim bir yanlışlık olduysa seçimi yenile. Tamam mı? Veya belediye meclisinde yeni birini seç.
Yani bir adalet varsa niye kendi partinin adamını belediye başkanı ilan ediyorsun? Şimdi sen bunları yaparsan yatırımcı ahmak mı? Aklını peynir ekmekle mi yedi? Parasını saçıp savurmak mı istiyor gelip Türkiye'ye yatırım yapsın?
Yatırımcı demişken Murat Bey şöyle açıklamalar da var.
Adam şu.
Dünyanın ikinci büyük varlık yönetim şirketi şöyle bir açıklama yaptı. Türk varlıklarına daha fazla yatırım için enflasyonun seriyle birlikte Merkez Bankası'nın sıkı para politikası duruşunu izleyeceklerini söyledi. Yani Merkez Bankası'ndan şahin bir duruş istiyorlar. Faiz arttırımına gidilmesini istiyorlar.
Ya şimdi bu uluslararası yatırımcılar da ne yatırım yapacak? Bak bunların çoğu Ebru sıcak para. Yani adam gelecek, voleyi vurup gidecek. Sana bir faydası yok. Pansuman tedavi, günlük işini görür. Benim yatırımcı dediğim, lütfen kimse yanlış anlamasın. Benim yatırımcı dediğim, yatırımcıdan kastettiğim arkadaş gelip buraya fabrika kuracak, alışveriş merkezi kuracak, turizm tesisi kuracak, laboratuvar kuracak, üniversite kuracak. Tamam mı? Hastane kuracak. Ben bu yatırımcıdan bahsediyorum. Yoksa orada efendim yüksek faizi görmüş, tefeci faizini görmüş, yatırmış birkaç milyon dolar, parayı almış, voley vurmuş, gitmiş. Ya o yatırımcı gelsene gelmesene. Ondan medet umanın aklına turp suyu sıkayım zaten. Tamam mı? Bırakın onu ya. O önemli bir şey değil. Yıllarca Türkiye bu sıcak para işte efendim gelsinler, faizi alsınlar, gitsinler ama döviz olsun biz o dövizleri alalım, harcayalım, çarçur edelim zihniyetinden çok şey kaybetti. Bize adam gibi yatırımcı lazım, doğrudan yatırımcı lazım, ciddi yatırımcı lazım. Onlar da demokrasi ve hukuk güvencesinin olmadığı bir ülkeye gelmez. Eğer sen bu ülkede Osman Kavala'ya hukuk güvencesi sağlayamıyorsan, sen bu ülkede Can Atalay'a hukuk güvencesi sağlayamıyorsan, sen bu ülkede Van Belediye Başkanı'na hukuk güvencesi sağlayamıyorsan arkadaş gelmezler. Mehmet Şimşek ne yapsa, ne faizi yapsa millet ahmak mı ya? Gelip de para kaptırsın, para batırsın. Burada dünyada 200 tane adam gibi ülke var. Giderler orada kazanırlar.
Evet.
Yani bilin ki gelen de işte bu altın madenlerine geldiği gibi başka yerde yapamadı. Yani İliç'i unuttuk, balık hafızalıyız. Adam Kanada'da aynı şekilde güvenlik önlemlerini almadan bir yatırım yapamayacağı için, aşırı da karlı olduğu için adam gözünü karartıyor. İşte yerel bürokrasiye, siyasete, miyasete de 3,5-5 kuruş dağıtıyor. Burada geliyor maden işletiyor. Onun da sana bir faydası yok. Herif altın alıyor gidiyor. Sana siyanür pisi isi kalıyor. Ondan bahsetmiyorum. O gelir. O şeyden dolayı gelir. Yani sen ülkenin kaynaklarını sömürttüğün için gelir. Ben ciddi yatırımcıdan, ülkeye fayda sağlayacak yatırımcıdan bahsediyorum.
Evet.
Ve bunu da 40 defa anlattık. Bir sürü yerde de anlattık.
Ben de şunu sormak istedim aslında biraz da Merkez Bankası, yani böyle açıklamalar çok fazlalaştı. O zaman önümüzde yine bir faiz artırımı olmak zorunda mı, yapacaklar mı? Aslında onu sormak istiyorum.
Onun şeyi basit. Bunu gene senin programında da konuşmuştuk, çokça konuştuk. Negatif faiz bölgesindeyiz. Negatif faiz bölgesinden çıkmadığımız müddetçe faizin ne olduğu önemli değil. Şimdi beklenen enflasyon önemli bu konuda ama millet geçmişe bakıp bunların bir de enflasyonu doğru ölçmediğini görünce beklenen enflasyonu ciddiye almıyor. Yoksa bankalar bugün çok ciddi faiz veriyorlar. Eğer hakikaten enflasyon böyle %30'lara falan düşse ciddi faiz. Ama inanmıyor kimse düşürebileceklerine. Ben de inanmıyorum, sen de inanmıyorsun. Hatta şöyle diyeyim, ben biliyorum düşüremeyeceklerini. Bu inanç olayı değil. Niye? Enflasyonu düşürebilmek için iki tane temel parametre, faktör vardır. Birincisi güven. Var mı? Yok. İkincisi kaynak var mı? Yok. Bak işte emekli maaşlarını ödeyemediler bayram öncesi. Dolayısıyla bu iki kaynak olmadığı müddetçe hiçbir şey yapamazlar. Wells Fargo'nun şeyle ilgili çok ciddi giremedim o konuya. Yani bahse girelim. Bak madem kur %32'ye düşecek, buradan Wells Fargo'ya söylüyorum.
30 liraya düşecek 2025'te diyor. 30 liranın altı.
Tamam. Ben bugünkü kurdan onlardan 1 milyon dolar alayım. Bir sene sonra onların dediği kurdan ödeyeyim. Hayır, gene bugünkü kurdan ödeyeyim. Bak onlar diyorlar ya, adamlara bir kar vereyim. 30 liraya düşecek. Ben 32 liradan alayım bugün. Bir sene sonra 32 liradan geri ödeyeyim. Onlar dolar bazında %10 kazansınlar. Dünyanın hiçbir yerinde yok. İstedikleri teminatla veririm. Wells Fargo banka. Hadi.
Evet.
Bak. Hani tamam, Recep Bey'e söylemiştim bunu. Kale almadı. Beni ciddiye almadı herhalde veya duymadı. O sonuçta bir finansör değil, tefeci de değil. Ama Wells Fargo banka. Bugün versin bana 1 milyon dolar. Bunu 1 milyon dolar karşılığı Türk lirası versin. Ben bir sene sonra ona dolar kuru 32 lira olmak üzere borcumu geri ödeyeyim. İstediği teminatta vereyim.
Peki. Bakalım Wells Fargo'dan yanıt gelecek mi? Çok teşekkür ediyorum ama şunu da ekleyeyim.
Etikete Wells Fargo diye yazın da belki duyarlar.
Şöyle kapatayım. TÜİK 3.16 hesapladı enflasyonu ama cep telefonu tarifelerine %65 oranında zam yapıldı. Bunu da söyleyelim. Bugün de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, görüşürüz.